Tabii Trump'la alakalı olan bir durum yok. Aslında Amerika'nın hedefi aslında doğrudan Türkiye değil. Yani Amerika çok net bir şekilde Obama döneminde de önümüzdeki dönemde küresel hegemonik savaşın Çin'le olacağını net bir şekilde ortaya koydu. Zaten Amerika'nın Obama döneminde Orta Doğu'dan çekilmesinin, çekilmeye karar vermesinin nedenlerinden bir tanesi de buydu. Bununla birlikte Çin'in de kendine göre dünya siyasetini yeniden şekillendirme çabaları var. Yol ve Kuşak Projesi çerçevesinde Asya ile Avrupa'yı birleştirebilen yeni kültürel, ekonomik ve siyasi hatlar oluşturma çabası var. Ve bu hatların oluşma noktaları içerisinde belli kırılma noktaları ve hassas noktalar var. Bunlardan en önemli noktalardan bir tanesi Türkiye. Yani doğrudan özellikle denizden ve diğer kara üzerinden Avrupa'ya ulaşma noktasında Türkiye hassas bir nokta. Diğer bir nokta Pakistan, diğer bir nokta Pakistan-Afganistan noktası tabii ki aradaki İran. Dolayısıyla çok net bir şekilde aslında Amerika'nın hedeflerinin başında Çin'i dengelemek, çevrelemek olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla Amerika ile Rusya'nın bir şekilde yakın vadede ben anlaşacak kanaatindeyim. Yani bu aslında Amerika ile Çin arasındaki gerilimden kısmen Rusya da istifade etti. Putin çok akıllı bir siyasetçi olarak bu gerilimi kullanarak son üç dört senede dünya jeopolitiğinde önemli bir noktaya geçti. Türkiye açısından da Türkiye, Amerika ise Türkiye'yi eskisinden olduğu gibi tekrar kendine bağlı, ekonomik olarak, siyasi olarak ve askeri olarak kendine bağlı bir aktör haline getirmeye çalışıyor. Ama Türkiye açısından aslında en istifade edilebilir denge, Türkiye'nin bütün bu gelişen denge üzerinden belli bir eksene bağlanmak değil, denge siyaseti içerisinde kendisi açısından daha istifadeli olan aktörlere ve politikalara oynamak. Dolayısıyla Çin'le oynamak bizim için çok önemli. Özellikle son dönemde sermaye çekilişi Türkiye'den bilinçli olarak yapılıyor ve bu sermaye çekilişini Çin'in doldurmaya başladığını görüyoruz. Yine Orta Doğu siyasetinde Türkiye'nin Rusya ile çok akıllıca bir siyaset oynadığını, buradaki dengeyi koruduğunu, en son Amerika'nın bu saldırıları sonrasında Avrupa ile ilişkilerimizin normalleşmeye, hızla normalleşmeye gittiğini görüyoruz. Ve ben birkaç ay sonra Amerika'nın tekrar Türkiye ile anlaşacağı kanaatindeyim. Ama
Bu Rusya ile yakınlaşmasına dair bir ilintili bir durum mu, yoksa başlı başına bir Türkiye'ye anlaşmak durumunda kalacak öngörüsü mü?
yani Türkiye'yi dört beş çeşit yıkmaya çalıştı. Yani Türkiye'deki bütün hassas noktaları kaşıdı. Yani işte bir gezi olaylarıyla birlikte ideolojik mezhepi kaşıdı. İşte daha sonraki terör sarmalıyla birlikte e, Türkiye'deki işte o etnik meseleyi kaşıdı. E, tabii ekonomik şeyi e, kaşıdı en sonunda.
Yıllardır onu yapıyor zaten.
Yıkamadığı noktada tabii ki Washington'da Türkiye'de rejim değişikliğini beş senedir savunanlar var. Bunların e, Körfez tarafından da finanse edildiğini biliyoruz ve E, hatta İsrail lobisinin de burada etkili olduğunu biliyoruz. Amerika Türkiye'yi her seferinde yıkmaya çalışıyor. Rejim değişikliğine itip tekrar Türkiye'yi o eski pasif noktaya, pasif konumuna ittirmeye çalışıyor ama her başarısız olduktan sonra Türkiye'nin eli birazcık daha güçleniyor. Ben bir noktada yani Türkiye'yi iyi kaybetmekle ne kaybedeceği çok önemli. Gerçekten Türkiye artık bir karar noktasına geldi. Çünkü çok hassas bir noktadayız. Artık hani bizi yıkmaya çalışmayın diyor Türkiye. Türkiye'yi kaybettiğinde Amerika'nın neler kaybettiğini şöyle bir bakarsak, şimdi Amerika bir kere Karadeniz'deki etkinliğini tamamen kaybedecek. Balkanlarda Rusya ve Türkiye'nin iş yaptığı bir çerçeve, her ne kadar şu ana kadar Türkiye böyle bir şey yapmadıysa bile Amerika'yı tamamen e, oyun dışında bırakıyor. Avrupa ile Türkiye'nin e, ekonomik olarak entegrasyonunda yine e, dışarıda kalmış oluyor. Yine Doğu e, Akdeniz'de Türkiye ve Rusya'nın oynadığı bir oyun yine Amerika'yı orada zayıflatıyor. Tabii bundan e, İsrail ve Yunanistan'ın kaygı duyduğunu biliyoruz ama bütün bu çerçeveye bakıldığında Türkiye'nin e, denklemden çekildiğinde Amerika'nın karşısına geçtiği bir denklemde Amerika'nın aslında çok ciddi bir jeopolitik kayba uğradığını görüyoruz. Bir de Türkiye ile Amerika'yı, Türkiye ile İran en azından ilişkilerini muhafaza edebilirlerse Orta Doğu'daki istikrarın korunması noktasında önemli adımlar atacak ve Amerika'nın bütün bu İran yaptırımları suya düşecek. Böyle bir ortamda yani Türkiye'yi kaybetmek gerçekten Amerika açısından çok maliyetli. Yani şu ana kadar dost gibi görünüp düşmanlık yaptı. Yani Türkiye'de rejim değişikliğine zorlamaya çalıştı. Ama bunun, bunun bir kredisi, bir sonu var. Bundan sonra atacağı adımla daha olumlu bir adım atamazsa Türkiye artık daha ciddi kararlar verecektir. Elbette Türkiye'nin NATO'dan çıkacağı tarzında bir şeyin ben gerçekçi olduğunu düşünmüyorum. Ama zaten Amerika NATO'ya olan aidiyetini sorgular bir durumda. Türkiye NATO'dan çıkmayacak ama belki Amerika'nın bütün bu bölgelerdeki nüfuzu ve Türkiye ile olan ilişkileri azalacak. Tabii Amerika'nın askeri kanadı Pentagon'un Türkiye ile ilişkileri özellikle askeri düzlemde devam ettir, hatta derinleştirmek istediğini biliyoruz. Özellikle Avrupa Komutanlığı'nı. Bu noktada da bir e, tartışma var kendi işlerinde. CENTCOM'un da e, son dönemlerdeki daha radikal beklentilerini azalttığını görüyoruz. Türkiye açısından şu andaki en hassas nokta belki Amerika'nın belki en son oyunu yine o terör koridoru meselesi olacaktır. Yani Türkiye'nin e, güneyinde Suriye'de bir terör devleti oluşturmaya çalışacak. Bu konuda altyapısını oluşturuyorlar. Türkiye açısından bence en yakın dönemdeki en önemli risklerden bir tanesi bu. Türkiye eğer Rusya ile ve Avrupalı ülkelerle daha sağlıklı güç dengesi üzerinden bir ilişki kurabilirse kendisi açısından oluşturulmaya çalışılan bu terör devletini de aslında devre dışı bırakabilir. Bunu gördük yani nasıl yapabildiğini E, Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı operasyonlarında. Yani bize bir sonraki hamle oradan gelecek. Bunun da önlemini almamız ve hatta daha önceden buraya müdahale etmemiz de gerekiyor. Bu çok net, Amerika'nın bir sonraki oyununun buradan olacağını. Bir de diğer bir risk de Doğu Akdeniz'de yine Mısır, İsrail ve Yunanistan'ın Türkiye karşıtı bir koalisyonda birleştirilmeye çalıştığını biliyoruz. Bu noktalara karşı Türkiye hazırlıklı olmalı. Yani Amerika her halükarda bence bu roundda da başarısız olacak. Ama bundan sonraki hamlelerine yönelik de Türkiye'nin hazırlıklarının olması gerekiyor.
Peki.